Sevgili yengeçler, bu hafta sizi biraz daha içe dönmeye ve duygularınızla yüzleşmeye çağırıyor. Gelin, 9-15 Haziran haftasında kalbinize neler fısıldanıyor birlikte görelim. Ailevi meseleler ve evle ilgili konular ön planda. Bazı kararları almak ya da netleştirmek için doğru bir dönem. Özellikle evde yapacağınız küçük değişiklikler ruhunuzu ferahlatabilir. İlişkilerde ise biraz kırılgan olabilirsiniz. Karşınızdaki kişiyi hemen yargılamak yerine anlamaya çalışmalısınız. Perşembe günü duygusal bir haber alabilirsiniz. Hafta sonu ise meditasyon, yoga ya da deniz kenarında zaman geçirmek size çok iyi gelecek. Bu hafta kendi kabuğunda parlamaya hazır ol sevgili yengeç. Eğer söylediklerim sana dokunduysa videoyu beğen, yorumlara kalbinden geçenleri yaz ve Burçkolog kanalına abone olmayı unutma. Haftaya yine buradayım.